Merhabalar, Ayşenin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bu modeli Instagram'dan bir hanımefendi gönderdi. Onun isteğini yerine getirmek için başlayalım. Hanımefendinin gönderdiği modelin arasında yedi sekiz taneden fazla fil dişi vardı arkadaşlar. Ama ben dört tane bırakacağım model olduğu için siz istediğiniz mesafede aralığını ayarlayabilirsiniz. Şimdi bir tane zürafa yaparak başlayalım. Ben üç tane fil dişi yapmıştım. Bir tane daha yapıp modelimi tamamlamak istiyorum. Şimdi bir tane de boş zürafa yapıyorum. Fil dişinin yanına. Şimdi bir tane zürafayı atlıyorum. İkinci zürafaya yuvamı oluşturuyorum. Bu şekilde yuvamı oluşturdum. Yuvamın içine tekrardan batıyorum. Ve şimdi üç tane düğümden oluşan yaprak yapacağız. Bir tane pırpır yaptım. Pırpırımın içine batıyorum. Tekrardan aşağı indiğim ipe batarak yukarı çıkıp düğüm atıyorum. Tekrar aşağı iniyorum ve tekrar yukarı çıkıyorum. Üçüncü düğümümüzü atmış oluyoruz. Tekrar aşağı iniyorum. Bu şekilde yaprağımın bir kısmını tamamlamış oldum. Şimdi ortadaki lalelerimizi yapacağımız sapları oluşturuyoruz. Küçük bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar pırpırımın içine batıyorum.
Bir tane düğüm attım. Tekrar aşağıya iniyorum. Bu şekilde sinek kanadı yaptım. Şimdi yanına bir tane daha yapacağım. Aynı boyda sinek kanadımı da yaptım arkadaşlar. Şimdi buraya tekrardan yaprak yapıyorum. Bir tane daha pırpır yapıyorum. Bu pırpırı da yaprağımız için yaptık. Tekrar pırpırımın içine batıyorum. İyice sıkıp aşağıya iniyorum. Şimdi bu yaprağımı da dört tane düğümden tamamlayıp arkadaşlar üst kısmına geçelim inşallah. Yaprağımı dört düğümden tamamladım. Aşağıya düğümümü attım. Şimdi tekrardan bir tane boş zürafa yapıyoruz kenarına. Ve tekrardan fil dişi için bir tane zürafa yaptım. Tekrar zürafamın içine batıyorum ve fil dişimi yapıyorum. Bu şekilde alt kısmı devam ediyor arkadaşlar. Ben ipim küçülünce arkadaşlar böyle bir tane düğüm atıyorum. İpin çıkmasını önlüyor. Siz de böyle tercih edebilirsiniz. Şimdi üst kısmına geçelim. Şimdi modelimin arka yüzünü döndürüyorum. İpimi arka taraftan düğümümü atacağım. Şimdi parmağımın dibine ipimi bıraktım ve sinek kanadına bir tane düğüm atıyorum. Bunu da mor yapacağım arkadaşlar. Şimdi sinek kanadına batarak buraya beş tane pırpır yapacağız. Küçük bir pırpır yapıyorum ama arkadaşlar. Pırpırları lütfen çok küçük tutalım ki modelimiz bu kadar muntazam olsun.
iki, dört ve beşinci pırpırımı yapıyorum. Bu şekilde beş tane pırpırımı yaptım, tamamladım ve modelimin arka yüzünü döndürüyorum. En baştaki yaptığım pırpıra batarak bir tane düğüm atıyorum. Ve yaptığım pırpırlara batarak zürafa yapıyorum. iki ve dört tane buraya zürafa yapıyoruz. Şimdi yine döndürdüm. En baştaki zürafama batarak arkadaşlar tekrar zürafa yapıyorum. Burası önemli arkadaşlar. Bu baştaki zürafaya zürafa yapacağız ki zürafa sayımız eksilmeden yukarıya doğru dört tane olarak çıkalım. Şimdi zürafanın içine batıyorum ve zürafa yapıyorum. Hanımefendi burasını yapamamış galiba. Kolay görünüyor ama bir türlü çıkaramadım dedi. Tekrar zürafalara batarak zürafa yaparak başa geliyoruz. İki sıra zürafa yaptık. Şimdi tekrar döndürüyorum arkayı. Tekrar aynı baştaki zürafaya batarak tekrar aynı zürafanın içine batarak zürafa yapıyorum. Zürafa küçük, büyük oldu, birazcık küçülttüm. Tekrar zürafalara batarak zürafa yaparak başa geliyorum. üç sıra zürafa yapıyoruz.
Ve dördüncü zürafamı da yapıp tamamladım. Şimdi en baştaki zürafaya batarak bir tane boş düğüm atıyorum. Zürafanın içine bir tane boş düğüm attım. Şimdi buraya küçük pırpırlar yapacağız. Pırpırlarımızı küçük tutalım ki modelimiz düzgün olsun. Bu şekilde iki ve üç tane pırpır yapıyorum buraya. Ve hemen yanındaki zürafaya batarak zürafa yapıyorum. Bir, hemen yanındakine batıyorum. İkinci zürafamı yaptım ve üçüncü zürafamı yapıyorum. Ve şimdi buraya tekrar üç tane daha pırpır yapıyorum. Pırpırlarımı aynı boyda yapmaya özen gösteriyorum ve küçük tutuyorum pırpırlarımı. Ve üçüncü de pırpırımı yaptıktan sonra ipimi iyice çekip kesiyorum şimdi. Buradaki ipimi de zaten üstüne yapmıştık. Bunu da tamamen kökünden kesiyorum. İplerimi kestikten sonra şimdi ortasındaki sarı kısmı yapalım. Şimdi modelimi döndürüyorum. Arka taraftan ortadaki üçüncü zürafaya bir, iki, üç tane ortada zürafa kaldı. Ortadaki ikinci zürafaya düğümümü atıyorum. İpimin yönü bu taraf olduğu için üstüne yapacağım arkadaşlar. O yüzden arkadan düğümümü atıyorum. Şimdi buraya zürafaya batarak küçük aynı boyda diğerleriyle pırpır yapıyorum.
iki ve üç. Üçüncü pırpırımı da yaptıktan sonra ipimi kesiyorum. Ve diğer alt ipimi de tamamen kökünden kesiyorum arkadaşlar. Şimdi ben bunun yanına bir tane daha aynı şekilde yapıp sonra size son halini göstermek istiyorum. Arkadaşlar benim modelim bitti. Son hali böyle olacak. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.